Şimdi benzin almaya gideceğiz. Ne oluyor? Su bidonu sıkıştı. kırk kilometre menzilimiz kaldı. Hadi hayırlısı ya. Gerçekten o kadar pahalı ki benzin on beş lira yani neredeyse. Şimdi benzin almaya gideceğiz. Bakalım ne kadar fark edecek. iki yüz liralık. <laughs> iki yüz lira on üç litre falan yapıyor herhalde. Daha az herhalde. on üç litre yapmıyor sanırım. on iki küsür litre falan yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kardeş ne yapıyorsun ya?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, nereye gidiyorsun ya?
Petrole gidip eve geçelim. Sen ne yapıyorsun?
Valla bize payitahta gidiyoruz. Gel oturalım istersen.
Payitaht tam eve geçeyim.
Tamam.
Sonra su falan da olurum. Onları eve bırakayım geleyim.
Tamam, beş saat sonra görüşürüz o zaman. <laughs> Hadi görüşürüz kardeşim.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bekliyorum bak.
Tamam tamam haber ederim. yüzde seksen gelirim.
Tamam kardeşim. Tamam, bekliyorum ben seni.
Tamam.
Tamam.
Efendim.
Ya.
<laughs> Arkadaşları gördüm. Motorcu arkadaşları. <laughs> Bu soğukta motora biniyorlar ya. Gerçekten akıl kârı değil. Arkadaşlar bir saniye, şu su bidonu büyük ihtimal çok ses çıkarıyor. Büyük ihtimal sizi rahatsız ediyor. Ben şurada durayım. Hemen o su bidonunu arkaya alayım. Of. Su bidonu düştü. Hemen şu bidonu düz- düzeltip geleyim. Sizi çok rahatsız eder çünkü. Elim falan ıslandı. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Evet, şuralardan geçelim. Dacia Sandero. Bu yeni Honda Accord'ları çok beğendim. Aşırı beğendim. Gerçekten çok güzel olmuş tasarımı. Yani motor hakkında, kalitesi hakkında bir şey söylemem ve polis geliyor. Evet, önümüzden polis geçecek. Ehliyetsiz bir şekilde. Bir şey olmaz. Zaten normal polismiş. Trafik polisi değilmiş. Önümüzden geçti ve gitti. Bizim buradan karşıya geçmemiz lazım. Nasıl geçeceğiz derken geçebildik. Oğlum dur lan.
Bu arada ben motor ehliyeti aldım. A bir motosiklet ehliyetim var. Eğer motor ehliyetiyle ilgili sorularınız varsa onları da sorabilirsiniz. Her türlü sorularınıza yardımcı olmaya çalışırım. Kuryelik hakkında olsun, çalışmak olsun, okul hakkında olsun, motor ehliyeti hakkında.